Akrep ve yükselen burcu akrep olan değerli takipçilerim. Evet, Haziran ayındayız ve burcunuzda bu ay neler olacak? Evet, Mars yönetici gezegenimiz çok güçlü durumda. Jüpiter'le birlikte ay boyunca Koç burcunda ilerlemesini sürdürecek. altıncı evinizde bu genel günlük rutinlerinizde şöyle biraz iş hayatı, sağlık, diğer girişimler, işte fiziksel aktiviteler gibi alanda oldukça cesur bir girişimde bulunacak. Ay boyunca burada etkili olacak. İkinci olarak iki tane temel e, dinamiğimiz var. Birisi ayın on dördünde bir dolunayımız var Yay burcunda. Bu da sizin para hanenizde, kazançlarınızla ilgili alanda. Diğer e, yeni ayımız ise yirmi dokuzunda ay sonunda Yengeç burcunda, e, yedi derece Yengeç burcunda gerçekleşecek. Şimdi ay ortasına itibaren bir kazançlarla ilgili gelişmeler bekleyebilirsiniz. Bilhassa on dört Haziran ve civarı gelir gider dengesinde bir artış söz konusu olabilir. Bazı kazançlar elde edebilirsiniz. Hazırlığını yaptığınız, planlarını yaptığınız iş projeleri olabilir bunlar. Veya iş değişikliği veya ekstra bir kazanç sağlama yolunda ilerleme. Yani e, dolunayın etkileri bu şekilde çalışacak size. E, diğer bir önemli konu yine on dördü ve civarında on beş ve on altı Haziranlarda aslında on beşinde Mars Şiron kavuşuyor. on altısında ise e, Neptün Güneş karesi var. Burada biraz e, aşırı risk almaktan kaçınmalıyız. Çünkü e, Şiron ve Mars böyle aşırı altıncı evinizde bu arada olacak. Mesela bir e, sporla ilgili bir e, meslek yapıyorsanız mesela biraz daha dikkatli olun. Aşırıya kaçmamaya çalışın. Bunun yanı sıra mesela Neptün'ün e, tabii ki baktığınız zaman şimdi Satürn'le dördüncü evinizde. Özellikle ailevi konularda bazı kararlar alırken yine dikkatli olun. Hani temkinli olun. Çok ani kararlar bu dönemde e, yani bu iki üç gün vermemeye çalışın. on iki Haziran Uranüs Venüs kavuşacak. Tabii ki sabit grup burçlarda olduğu için bu sizin uzun zamandır ilişkilerinizle ilgili bir takım e, ortaklı işlerde olabilir. Evlilik gibi ortaklı e, projelerde olabilir. Burada bir hızlı gelişme, sürpriz bir gelişme bekleyebilirsiniz. Hani on altı derece Boğa burcunda kavuşacaklar. E, buna göre kariyerinizi, e, ev hayatınızı ama daha çok ilişkilerinizi ilgilendiren alanda ve burada sizi bazı sürprizler bekliyor olabilir. Burada yeniliklere açık olmakta e, fayda var diyorum. Diğer bir önemli konumuz, evet yirmi bir Haziran'da artık Güneş Yengeç Burcu'na geçecek ve önümüzdeki bir ay boyunca da dokuzuncu evinizde ilerleyerek sizi biraz daha aslında rahatlatacak. Çünkü su grubuna geçiyor. Dolayısıyla da hem sosyal hayatınızda, özel hayatınızla ilgili bir takım gelişmeleri, Uzun yolculukları mesela, seyahat planları veya belki bir takım iş anlaşmaları için de fayda sağlayacak. Çünkü ayın yirmi dokuzunda bir yengeç yeni ayımız var. dokuzuncu evinizde. Evet, burada sizin e, vizyonunuzu geliştirecek, hayatınıza yön e, tayin edebileceğiniz, şanslı fırsatlar taşıyabilecek size. Gerçekten maddi anlamda da e, değer taşıyan bazı konular hayatınıza girebilir. Evet, devam ediyoruz. E, şuna dikkat edelim sadece. on sekiz Haziran dikkat edilmesi gerekiyor. Uranüs'ün Satürn'e bir karesi var. E, şimdi Uranüs evet yedinci evinizden geçiyor. Satürn dört, böyle ev, aile, taşınma, e, aile veya mesela özel hayatınızla ilgili olan ilişkiler, ortaklı işler. Buralarda bir takım e, takılma, daralma söz konusu olabilir. Bir takım şeylerden vazgeçme e, ya da engellerle karşılaşma. Belki bazı e, fikir ayrılıkları getirebilir hayatınızda. E, birlikte proje veya iş veya evlilikle ilgili konularda bir şeyler yürüttüğünüz kişilerle. Tabii doğum haritanız etki alıyorsa bu arada bunları e, yaşayabiliriz. Evet arkadaşlar, onun yanı sıra şimdi bizim için önemli olan bir tane daha unsur var. E, beş Haziran'a kadar Merkür'ümüz retro e, ve Boğa burcunda bu arada tam yedinci evinizden geçiyor ve beş Haziran'dan sonra Merkür retrosu bitiyor. Özellikle on iki Haziran civarında ilişkilerle ilgili bir takım şeyleri daha hızlı yoluna koyabilirsiniz. İşle ilgili de bunlar geçerli olacaktır. Mesela iş olabilir, ilişki, kardeş veya ev, evliyseniz mesela eşinizle ilgili konular ya da eşinizin ailesi veya eşinizin işi diyelim. Buna bağlı konular evet beşinden sonra daha normale dönecek. Daha ne zaman? yirmi dokuzuna kadar, yirmi dokuzunda zaten artık İkizler Burcu'na geçecek Merkür'ümüz ve yirmi üç Haziran Venüs İkizler Burcu'na geçecek. Bu da sizin için para hanenizi ve Venüs de orada olacak, Merkür de olacak. Özellikle ayın aslında sonundan e, Temmuz ayından itibaren diyelim, o biraz daha maddi konulardaki gelişmeleri orası e, güçlendirecek. Evet arkadaşlar, yirmi dokuz Haziran'a biraz dikkat ediyoruz. Çünkü bir yedi derece Yengeç Burcu'ndaki yeni ay e, Jüpiter ve Mars'tan kare alıyor. Yeni ay sizin dokuzuncu evde, sizi çok olumsuz etkileyeceğini düşünmüyorum. Ancak tabii ki yönetici gezegeniniz olduğu için genel olarak hele ki on beş Haziran civarı e, ve ay sonundaki yeni ay civarı biraz e, hareketlerimize, ondan sonra davranışlarımıza daha temkinli olalım. Hani böyle sakarlık, kaza gibi şeyler de verebilir, Allah korusun. Çünkü heyecanlı olacağız ve e, çok cesur adımlar atabiliriz. Yani araba kullanırken bile daha cesur olabiliriz. O yüzden daha dikkatli olmakta fayda var diyorum. Evet, genel olarak e, Haziran ayında böyle bir geçiş yaşayacağız. Umarım hepimiz için iyi olur ama siz sevgili Akrepler ve tabii tam karşınızda Boğa burcunda bir Uranüs geçiyor ve burası, bu ay burası tetiklenecek. İlişkilerde bir takım yenilikler, yeni yollar, e, belki de yol ayrımları bile olma ihtimali var. Doğum haritanız eğer etki alıyorsa. Mutlu bir ay diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.